savrulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak aldı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı... Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem, sığmazsın. Her cümer ceddiğine divara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu uh, taşındır diyerek kâveyi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, Emrin sana açık türbene çatsam da taban, Yedi kandilli süre yayı uzatsam orada, Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, Gece mehtabı getirsem yanına, Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribe akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen Sanki son ehli salibin kırarak sabretini, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sanki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı atın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın Ey Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihan. Ey şehit ol şehit. İsteme makber. Sana avuşunu açmış. Duruyor peygamber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber